Sevgili Değirmenkayalı hemşehrilerimiz, yirmi bir Mayıs iki bin on bir yılından beri sosyal medyada iyi, doğru ve güzel adına her ne var ise yaşamak ve yaşatmak için sizlere özel olarak yayın hayatımıza devam ediyoruz. Şimdi sizlerle MİRAS isimli bir hikayeyi paylaşmak istiyoruz. Sürçülisan eder isek affola. MİRAS. Yaşlı adam bir akşam iki oğlunu yanına çağırıyor ve onlara, yavrularım, benim yaşım ilerledi. Siz de çok şükür evli barklı koca insanlar oldunuz. Bir babanın evlatları üzerinde görevleri vardır. Ben şimdiye kadar babalık vazifesini elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Şimdi yaşım ilerledi. Siz de çoluk çocuğa karıştınız. Ben sağken malı, mülkü size eşit, adil bir şekilde paylaştırmak istiyorum. Bu konuda herkesin razı olduğunu görmek, bilmek istiyorum, diyor. Sonrasında bir akşam iki oğluyla oturuyorlar. İnce ince çalışıyorlar. Malı, mülkü iki tarafında içine sineceği şekilde güzelce ikiye ayırıyor. İki kardeş de tamam bu adil oldu dedikten sonra da iş bitmiyor. Kura çekiyorlar. Kuraya göre herkes kendi payına düşene de tamam adil oldu, hakkımdan razıyım diyor. Ama bekleyin dostlar, belki de asıl hikaye bundan sonra başlıyor. İki kardeş evlerine gidiyor ve eşlerine durumu anlatıyorlar. Büyük kardeşin eşi bu duruma şiddetle itiraz ediyor. Hayır, bu asla hakkaniyetli olmamış. Burada haksızlık var, diyor.
Demekle kalmıyor, eşini de bu konuda ikna ediyor. Bilmem hikaye size tanıdık geldi mi? Siz bu itirazcı, bozguncu gelin mevzusunu düşünün biraz. Bu konuya birazdan döneceğiz. Ben asıl burada biraz da çocukların babasından bahsetmek istiyorum. Yaşlı adam gençliğinde öğretmen olarak işe başlamış. Hayat işte, sırrı kader gereği olsa gerek birkaç sene sonra öğretmenliği bırakıyor. Sonra hayatı ticaret ve hayır kurumlarında delice bir koşturmaca ile geçiyor. Yıllar geçerken vatan bayrak sevdalısı büyüğümüz sayısız güzel işe imza atıyor. Garibanı, fakiri koruyup kolluyor. Tabi hayat akıp giderken imtihanın her türünden o da nasibini alıyor. İki küçücük çocuğu varken çok genç yaşta eşini kaybediyor. Senelerce küçücük yavrularına hem annelik hem babalık yapıyor. Tam bir tevekkül ve sabır ile bu imtihandan da alnının akıyla çıkıyor. Yani hayatın hakkını veriyor. Gök kubbede çok hoş sedalar bırakıyor. Şimdi tekrar gelin hanımın itirazına dönecek olursak sıkı durun. Hanımefendi diyor ki bu paylaşım adil değil. Burada bize daha fazla mal düşmüş. Onların da çoluk çocuğu var. Burada hak geçmiş. Bizimki fazla olmuş. Hanım öyle deyince büyük evlat da düşünüyor, düşünüyor ve hakikaten onlara fazla pay düştüğüne ikna oluyor. Genç adam sabaha kadar sağa dönüyor, sola dönüyor, uyuyamıyor. Sabah ilk iş babasının ve kardeşinin koluna sarılıyor ve bu işin içine sinmediğini onlara anlatıyor.
Üç güzel adam tekrar oturuyorlar. Üç aşağı, beş yukarı tekrar hesaplar yapılıyor. Abinin payından belli bir miktar kardeşe aktarıyorlar ve böylece güzelce helalleşiyorlar. Dostlar, bakmayın siz T V kanallarındaki, sosyal medyadaki insanlığımızı acıtan, midemizi bulandıran kirli, çirkin hikayelere, bir takım çirkinliklere inat, hala bu milletin kılcal damarlarında hak ve hakkaniyet duygusu akıyor. Çok şükür. Dostlar, Allah insanı varlıkla, yoklukla, eşiyle, kardeşiyle, evlatlarıyla, ana babasıyla imtihan ediyor. Bu güzel Ramazan günü hürmetine Rabbim her birimizi imtihanını hakkıyla verenlerden eylesin inşallah. Son söz. Biz küçüğüz ama Allah çok büyük. En güzele emanetsiniz. Not: Hikayede geçen büyük oğul benim çok yakın bir dostumdur. Hikayenin yazarı Faruk Öndağ. Sevgili Değirmenkayalı hemşehrilerimiz, özellikle genç kardeşlerimiz, sizlerden bu gibi çalışmalara desteklerinizi önemine binaen hasseten rica ediyoruz. Hep birlikte daha güzel eserlerde bir araya gelmek niyazıyla vesselam.